Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir doğum ses değiştirme programını nasıl indirilir onu göstereceğim. Adı Voicemod. Voicemod yazıyorsunuz Google'a. Pro yazın. Sonra gelin buraya. Bakın kendi orijinal sitesi var. İndirin buradan. Buradan basıp indirin. Şimdi indirin diyor. Kurun ondan sonra onu. Kurduktan sonra bilgisayarı yeniden bir başlatacak. Başlattıktan sonra geliyorsunuz buraya. Giriyorsunuz uygulamaya. Bir dahaki videoda crack dosyasını göstereceğim.
Crack dosyasını göstereceğim. Bakın sesim değişti.
Bakın sesim değişti. Dur kapatayım onu. Heh. Mesela burada şimdilik pro olmadığından 4-5 tane vardı. Bir dahaki videomda hepsini göstereceğim. Yani pro halinde hepsini göstereceğim. Bunların hepsi olması lazım. Pro halinde. Açalım. Heh. Bakın. Çocuk ses. Sen ses. Ha. Sonra şu var. Bunu açtığınızda kendi sesinizi duyarsınız.
Açtığınızda kendi sesinizi duyarsınız.
Bunu açtığınızda buradaki sesleri ayarlar. Mesela bunu çalıştırın şimdi. İkisini açtığınızda kendi sesiniz duyulur şey.
Bunu açtığınızda kendi sesiniz duyulur şey.
Titan.
Titan.
Nasıl?
Nasıl?
Hey. Bu da normal hali. Bu var. Bir de bu var. Burada müzikleri var. Evet. Böyle işte bu. Bu uygulama böyle arkadaşlar. Uygulama böyle arkadaşlar. Bir dahaki videoda bunun pro halini göstereceğim. O da yarın atarım büyük ihtimal. Görüşmek üzere. Bay bay.